Yine mi yatağın altına girdin lan? Allah Allah. Nereye gitti bu ya? Deniz Hanım. Deniz Hanım. Aydagül. Polis!
Artık baş başayız.
Evet. Abi bakın. Benim sizle kişisel hiçbir sorunum yok. Ben papaz mapaz da değilim abi. İşsizim, ekmek parasına buradayım.
Burası çok sıcak oldu.
Yo iyi.
Yok yok. Serinletelim biraz.
Olur. Ben klimayı açayım geleyim. Abi. Abi ayıptır ya. Vallahi küçücük zevk almıyorum ben. Tamam. Pezevengin evladısı. Fikret abini tanıyacaksın. Adam olacaksın. Adam. Bundan sonra şeytanlık, tavşanlık yok kardeşim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Hayır, olayın şekli buysa buyurun ben de işeyim. Destur. Hayır efendim, ben de işiyorum ama edebimle işiyorum yani. Öyle terbiyesizlik, saygısızlık yapmıyorum. İnsanların yüzüne işemiyorum. Böyle bir şey olur mu ya? otuz sekiz yaşında adamım ben ya. Efendim kusalım, sıçalım, işeyelim, böyle bir şey var mı ya? Bu da bir bünye yani. Cık, ayıptır ya. Böyle bir muamele olur mu ya?
Murat gelin namından hoplayamadım. Murat gelin namından hoplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Ben o yare baktım atlayamadım. Ben o yare baktım atlayamadım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım. Bu ne ya? Öp lan abinin elini, öp. Aç avucunu, aç aç aç. Dök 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 dök. Dök dök dök. Kutsal su Asım'ım, kutsal su. Her yerine dök, her yerine. Bak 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 bak. Wow, God! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Fuya! I like to move it, move it. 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 Fuya! Ulan kaç gündür ağzımıza sıçtım ben. Uyku uyutmadım. Bir hayvan oldum, bir eşek oldum, bir insan oldum ben. Yessene yelle yelle habib felek dilli dilli yele mel ya la mel yele ya yele mel ya yele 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 ya çıldır çıldır.
Abi bu şişeden başka var mı?
Ne gibi?
E, israf ediyorsun, bitiyor.
Doğru söylüyorsun lan. Bak bakayım çantaya başka var mı?
Yok abi bitmiş.
Hadi ya. Asım. Eğer bu lavuk duyarsa ağzımızı ölük ölük sıçar biliyorsun.
Ya abi kutsal su kutsal su diyorsun da bütün sular kutsal değil mi?
Aferin lan Asım. Aferin lan. Akşam bir bidon su kap gel. Bak çeşme suyu olmasın, temiz su olsun, kafamız karışmasın hadi. Hemen abi çabuk çabuk çabuk. Abi kusura bakmayın, demin alkolün verdiği etkiden dolayı biraz böyle bir küfürlü argolu bir şey konuştuk. Çok özür diliyorum abi. Benim bir ricam olacak sizden. Ben altılı oynuyorum da abi, varsa bir tüyo alacaktım.
Kına gecesinden sonra ablamlarda kalırım artık, tamam mı?
Tamam canım, merak etme. Gerisini ben idare ederim artık.
Bak istiyorsan kalayım ha?
Kal.
Ha.
Şaka yaptım şaka, git. Hem annenleri görmüş olursun hem kafanı dağıtırsın birazcık. Merak etme.
Tamam o zaman erkenden gelirim.
Canım. Paran var mı?
Var ablam var.
Sidikli Fikret, vitaminsiz Asım. Sidikli Fikret, vitaminsiz Asım.
Sen birazdan görürsün.
Sidikli Fikret, vitaminsiz.
Bu ne lan?
Su.
Oğlum ben sana bidonla getir demedim mi?
Daha iyisini yap. Pırıl pırıl su getirdim sana.
Ulan aferin Asım. Sen harbiden delikanlıymışsın be. Çak.
Abi müsaadenle ilk açılışı ben yapmak istiyorum. E olmadı.
İyi olmaz tabii. Yavrum sen şimdi bu olayı kendi şahsi şovuna çevirirsen olmaz. Böyle armut gibi kalırsın. Sanatçıyı izleyeceksin. Abini seyredeceksin, ona özeneceksin. Anladın mı? Aç bakayım kapıyı. Kapat. Kapat. Aç. Bak.
Hey, oldu.
Olmaz mı yavrum? Olmaz mı ya? Getirdin mi lan bülteni?
Getirdim abi.
O resim ne lan öyle? Oğlum o kızın gözleri ne öyle?
Abi yerinde durmuyor ki. Bir at oluyor, bir eşek oluyor. Çizemiyorum.
Doğru, sen de haklısın. Asım, yavrum çok güzel bir fikir geldi aklıma be. Ticarete atılıyoruz. Sen, ben, o. Sirk işine giriyoruz aga. Sunuyorum abiye. Abi, abiciğim. Abi biz Asım Bey'le düşündük, taşındık. Aman be, aman be kardeşim ya. Senle de oturup adam akıllı bir şey konuşulmuyor ki ya. Delirdim be. Asım, ben gidiyorum aşağıya abi. Eğer bu kadar azarsa sen kutsalı verirsin buradan. Daya gitsin ya. Vallahi Deniz hayatımda ilk defa mesir macunu yiyip şarap içtim biliyorsun.
Ben de. Evet artık biraz uyusam iyi olacak. Müsaadenle. Her şey için teşekkürler. Ne olursa olsun seni tanımak güzeldi. Bu arada iyi ki varsın.
Deniz ne olur ağlama bak. Hakikaten ben de ne olduğunu anlamadım ya. Macundan oldu galiba.
Seren orada ne halde, ben neler yapıyorum?
Deniz, seni hayal kırıklığına uğratmayacağım, bunu bil. Ama ağlama artık. Ya gideyim de ağlama, bir tek onu istiyorum ben senden. E tamam ağlama. İyi akşamlar. Abi ben buraya arkadaşlarım ve şahsın adına konuşmaya geldim. Ya kızın durumunu biliyorsunuz abi. İçindesiniz kaç gündür. Ablasıyla problemleri var. Asım'ın durumu zaten ortada. Garibanın teki. E beni soracak olursanız ben bugün varım, yarın yokum yani. Ama ben istiyorum ki abi bunu fair play çerçevesinde bitirelim. Yani her şey tatlıya bağlansın. Bitsin gitsin. Sizin işemeniz, kusmanız bitmez. Bizim de evvelallah kutsal suyumuz bitmez. Yani biz böyle adrenalini yükselterek hiçbir yere varamayız. Şu cildinize bir bakın abi, günah ya. Günah, bak ne hale gelmişsiniz. Ne güzel gözleriniz, ne güzel dudaklarınız var ya. Bitirelim, gitsin bu olay. Ha, ileride belki tekrar girersiniz. Kızın daha yaşı ufak. Ama şu aralar çıkın gidin abi. Günahtır ya. Bakın bak bana altı tüyosu da vereceksiniz. Onu da göremedik. Ama yani hani bunu bir neticeye bağlayalım artık ya. Bir düşünün abi. Ben bekliyorum. Bakın ben hayvanları seviyorum fakat hayvanlaşmış insanları sevmiyorum. Kararınızı verin, karar sizin. Bak yine. E sıçsaydın. Abi bu da geçmişten gelen elma krizini tatlıya bağlama babında ikramımızdır size. Buyurun abi. Afiyetle yiyin. Yandan ısırın abi. Bu da bizim kutsal damacanamız. Terbiyesiz seni. Aha. Lan! Kimsin lan sen?
Abi hürmetler. Ben arkadaşın yancısıyım. Bu da şovum abi.
Tek!
Yılanın başını küçükken ezeceksin derler. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır derler. Hakikaten çok iyi derler ha. <laughs> Geçmiş olsun Selen. <laughs>